Sonra size istiğfar edeceğim. Yani gece. Gece. O kadar gecenin bereketi çok. Demişler ki gecenin abidi gündüzün yiğidi. El hak doğrudur. Önemli olan tabii şer'i gece yarısından sonra kalkıp kıldığınızda teheccüd olur. İnsan uyuduktan sonra kalkınca bir şeyler kılıyorsa teheccüd olur. Ne zaman kalksın? Serbest tabii. Ama mesela imsaktan bir saat önce kalkmak çok güzel. Yarım saat önce olur. on beş dakika önce olur. İki rekat namaz kılacak vakit kaldı imsaka, ezanı değil. Günümüzde ezan imsaktan yarım saat sonra okunuyor. Ama mesela Ramazan'da Ramazan'da malum vaktinde okunuyor. Kalktı iki rekat teheccüd kıldı, tamam. Ehabbul a'mal ilallahi edvemuha ve in kalle. En hayırlı amel az da olsa devamlı olandır. Adam her gün iki, iki rekat kılıyor. Güzel. Dört kılıyor, tamam. Sekiz kılıyor, hay hay. Yeter ki devam etsin. Ee, demek ki gece kalkın namaz kılın cennete, heh, tedhulul cennete biselam, cennete çok kolay girersiniz. Resulullah'ın hadisi. Bunu Abdullah bin Selam radıyallahu anh bize naklediyor.
Yok yok, sohbet daha şey yapacağım.
Evet.
Biraz sonra çıkacağım.
Bakın bir hadis okuyorsunuz. Bir iki ayeti ilgilendiriyor.
Ne bileyim ben. Ezan okunuyor şimdi şey yapayım, ne bileyim şey yapmadım. Ya hayır.
Açılımını yaptığımız zaman daha fazla ayetleri ilgilendiriyor. Mesela selamla ilgili ayetler, teheccüdle ilgili ayetler, sıla-i rahim ile ilgili ayetler, e, yemek yedirmekle ilgili ayetler. وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا. Yetimlere, miskinlere, esirlere sırf Allah'ı sevdikleri için yemek yediriyorlar. Veya çok malı sevdikleri halde infak ediyorlar. Seviyor, veriyor ayrı, sevmiyor, veriyor ayrıdır. İnnemâ nut'imukum levecihillâhi lâ nuridu minkum cezâen ve lâ şükûrâ. Biz size yediriyorsak diyor, yani Yüce Allah onların adına, Allah için yediriyoruz. Sizden teşekkür bile istemiyoruz. Çünkü dünya müminin sevabını istiab edecek kadar kıymetli bir şey değil. Asıl sevap ahirette. Yani mesela bir cenazeye katılıyorsunuz, namazı kılıyorsunuz, mezara gidiyorsunuz, defnedilinceye kadar bekliyorsunuz, iki kırat sevap alıyorsunuz. Buhari Şerif'in hadisi. Bir kırat Uhud dağı kadardır. Buyurun.
Onun için günümüzde özellikle fitnelerin, fesatların, yanlışların, şüphelerin, şehvetlerin fitnesinin yaygın olduğu zamanımızda kişinin ayete, sünnete, adaba, ahlaka, güzelliğe sarılması, Resulullah Efendimiz buyuruyor ki bana yapılan hicret kadar sevabı var. Ya siz Resulullah'la hicret ettiniz, ne kadar sevabınız var? Bu fitne zamanında ibadetlere sımsıkı sarılanın öyle bir şeyi var, sevabı var. Veya Resulullah Efendimiz Medine'ye hicret ettikten sonra siz ona gidiyorsunuz, ne kadar sevabınız var? Aynı sevap bugün de var. Evet. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhanakallahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etubu ileyk. Lillahil Fatiha.